İki tane isim yazacağız. İki tane İl Genel Meclisi üyesinden encümen üyesi seçimi yapacağız. Burada paravanlarımız var. Orada yazıp seçim sandığımıza atabiliriz. Ahmet Yüksel, Talip Pınar. Talip Pınar. Sonuçları: Ahmet Yüksel yetmiş yedi oy, Talip Pınar otuz oy, Mustafa Altınbay elli beş oy, boş olarak da on oy çıktı. Bu durumda encümen üyeliklerine Ahmet Yüksel ve Mustafa Altınbay getirilmiş oldu.
Evet, hayırlı olsun. Süreyle görev ifa etmek üzere encümenimizdeki seçimi tamamlamış olduk. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum arkadaşlar. Evet, diğer gündem maddemiz müdürüm.
Kabul edilmiştir. Faaliyet.
Genel olarak Tavşanlı ilçemizin kırsal sahasında yer alan başta altyapı ve üst yapı çalışmaları olmak üzere ihtiyaç olarak ortaya çıkan tüm kamu hizmetlerinin giderilmesine yönelik birlik mali imkanları ölçüsünde çok verimli, çok etkin, hakikaten performansla dolu, başarıyla dolu bir yıl idrak etmiş olduk. İhtiyaçların peyderpey ortaya çıkmış olması, öte yandan birlik bütçemize gelir kaleminden çeşitli kurum ve kuruluşlardan intikal eden Milli Eğitim, İl Özel İdaresi, Köydes vesaire gibi çeşitli e, fasıllardan birlik bütçemize intikal eden e, ödenekler mukabilinde bütçeyi yeniden revize etmek ve dolayısıyla doksan milyon T L gibi e, bir rakama çıkarmak durumunda kaldık. Gerçekleştirilerek malzemeler teslim edildi. Yine Başköy ve Emirler Köyü içme suyu için GES yapımı gerçekleştirildi. Malumunuz bunlarda yüzde elli köy katkısı var. E, Dümrek, Orta ve Dümrekulu köylerimizin içme suyu isale hattı değişimi gerçekleştirildi. Bu da e, muhtarlarımızın e, çokça haklı olarak talep ettiği ciddi bir ihtiyaçtı.